Bu P U B G Mobile videosu baştan sona intikam. İntikamla süslenmiş bir video olacak. İbo bakalım paran seni kurtaracak mı? <laughs>
Hala burada burada diyor ya.
Gördüm bak İbo abi orada bir yerdeydi.
Ha nerede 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 ya? Nerede adam?
Kaçtı abi, kaçtı kaçtı.
Nereye gitti? Nereye kaçtı ya?
Tamam kapat.
Mehmet abi içeri
İbo abi, İbo abi gir, İbo abi.
Adam atladı abi şuraya.
Aç kapıyı aç abi.
İbo abi.
Lan kapıyı aç. Abi şu arabayı süren kimiydi ya?
Ben mükemmel
Tosun da abi.
Gerçekten bravo.
sürdüm.
Gerçekten bravo yani. Senin gibi var ya hiç hayatta öyle bir şoför görememişim ben ya.
Eyvallah abi, eyvallah. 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 Arabaya bahane atmayın abi. Yarım saat binmeden öldük abi.
Aa işte bu. Aa işte bu bu bu. Arabayı süren bize ağzımız sıçtı.
Doğru. <laughs> Doğru diyor.
Abi. Yarım saat binmedi arabaya ya. Bu abi ya.
Ben mi siz mi ya? Biniyorum gene iniyorsunuz.
Abi.
Biniyorum gene biniyorsunuz.
Abi seni bekledik bir saat.
Ayıp ya.
A- Arabada durak ölek mi abi ya?
Ayıp ya.
Ayıp ama ya.
Ayıp ya. Öyle olur mu ya?
Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Mehmet. Yepyeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayım ama bu P U B G Mobile videosu baştan sona intikam. İntikamla süslenmiş bir video olacak. Çünkü biliyorsunuz ki bu İbo abi var bizim. İbo abi şu anda eşleşiyor zaten. İbo abi en başta bize söz vermişti. Hesaba sen gireceksin, ilk, ilk sen çekeceksin falan filan. Sonra işte başkası girmişti. Başkası çekmişti videoyu. Ben de bayağı kinlendim İbo abiye. Bugün İbo abinin içinden geçeceğim. Bu gördüğünüz tipler kim diyebilirsiniz. Bu tipler bir ses verin bakalım.
Selamun aleyküm.
Diğer tip.
Alo. Abi benim bilgisayar kasıyor ya.
Arkadaşlar Tosun ve Uğur bizim e, ekipten, bizim çocuklar. Ve bugün şöyle bir şey yapacağız. İbo abiyi alacağım. Yeni modda abi birlikte bir oyun oynayalım. Video falan çekmem gerek falan diyeceğim. Daha sonra Tosun bir yandan, Uğur da bir yandan İbo abiye sallamaya başlayacak. Zaten İbo abi ne Tosun ne de Uğur'u tanımıyor. Ya Uğur sallayacak ya Tosun sallayacak. Tosun duracak, Uğur sallayacak, Uğur duracak, Tosun sallayacak. İşte diyecek ki parayla oyun mu oynanır? Parayla gol mu olur? O kadar para yatırmışsın oyunu bilmiyorsun. O kadar para mı yatırılır oyuna falan filan. Siz o işi biliyorsunuz değil mi? Mesela Tosun.
Aynen aynen. Efendim abi.
Bak ben İbo abiyim. Oynuyorum şu an. Bana laf at bakayım.
Düzgün oyna lan.
Ağzına tükürdüm, böyle mi laf atacaksın lan mı diyeceksin İbo abiye?
<laughs> Şaka yap.
Adam Dubai'den Antep'i helikopterinden bastırır. Pezevenk dövdüreceğim mi bizi? Yapma! Tamam ciddi lan. Ciddi söyle lan söyle.
Buluruz abi şey.
Bak şu an ben para yatırmışım oyuna. on numara para yatırmışım.
Şimdi şimdi ne mesela öldü abi, tamam mı?
Söyle bana. He prova yapıyor. Bayıldım. Ben bayıldım şu an.
Ya abi her önündeki her adama bayılıyorum falan filan. Ya işte ne bileyim. O zaman aklıma gelir abi, şu an gel.
Bu iş olacak mı? Çok endişeliyim. İnşallah olur.
<laughs> İbo abiye şöyle bir İbo abiyi aramam lazım. Nerede İbo abi ya? Aha vallahi boşa çıktı İbo abi. Çaktırmayın. İbo abi.
He canım.
Abi yankı yapıyor ha sesim. Mikrofonunu bir düzeltsene. İbo abi beraber bir oyun oynayak mı? Yeni mod geldi ya. Sen oynadın mı yeni mod abi?
Ya siz emülatörsünüz ya.
Abi tamam da senin golün var, emülatörüz de biz senin golün var, gözünü sevdiğim yani. Başladım ha. Bak bak adam parasıyla artistlik yapıyor.
Alo.
He ya. Dur bekle.
Oğlum araba uçuyor araba.
Abi araba uçuyor la.
Benim araba uçuyor.
İbo abi araban ne geziyor?
Uçak yerine uçuyor abi.
İşte
La İbo abi.
Yeni özellik abi.
Benim araba uçuyor.
böyle
La bu ne?
He.
La araban uçuyor.
Arabam uçuyor.
Aa, aa bu ne oğlum?
Zenginlik demek öyle bir şey ya.
Mehmet abi. Para böyle bir şey işte.
Mehmet sendeyiz.
Abi hemen şuraya atlıyorum.
Nereye atla? Bak buraya atla. Buraya daha iyi adam gelir.
Tamam tamam okey okey oraya atlıyorum İbo abi. Tosun takip et.
Adam uçağı araba yaptı abi iki dakikada ya.
Ne, ne Tosun sen atla, sen atla Tosun.
Tamam tamam. Okey abi.
İbo abi bakalım paran seni kurtaracak mı? <laughs>
<laughs> Aa Mehmet ama na, nasıl pusuydu ya bu?
Ya hiç deme abi ya.
Adam arabanın arkasında yapmış ya.
<laughs> Hadi bakalım bismillah. Gelenler var mı? Ha, gelen yok ki, neyi aldın?
Aldık abi, içime doğru. Adam gel.
Adam gelmedi ki.
Gelen yok. Gelen yok. <laughs>
Tamam tamam hızlı bir şekilde lootları çıkarız ya.
Geldi abi geldi, sağda bir kişi var.
Nerede sağda? Info ver bakalım. Hey oraya mı atladı?
Verdim abi.
Hey oraya mı atladı?
Şu şurada aynen. Aynen oraya atladı adam.
Aynen.
Tek mi o adam, o manyak tek mi?
Tek de abi.
Arkada pot da var.
Geldim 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 geldim. Helal helal.
Bu arkadan.
Bu tekmiş lan bu.
Yok yok arkadan bu. Gel burada pot var gel.
İbo abi bot vurdu ya.
Tam gerçek adamdı bu, bu gerçek adamdı, öldü bu. Diğeri nerede çabuk? He, yok tamam.
Adam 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 arıyoruz.
Burada bir yerdeydi ya.
Siz bot gördünüz ya.
Yok be abi, bot değildi ya.
Potmuş pot.
Bot değil ya. Atladı adam buraya. Yok abi, adam atladı buraya. Ben gördüm hatta.
Ha nerede?
Buradaydı işte.
Oğlum o adamda zengin gözleri var lan.
Buradaydı adam. Ya o kaçtı.
Nerede nerede bir göster bana.
O adamla mı yarışacaksınız? O adam hesabına kaç para yatırdı biliyor musunuz mu?
<laughs> Abi gördüm bak abi orada bir yerdeydi.
Hala burada burada diyor ya.
Oradaydı abi ya.
Ha nerede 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 ya? Nerede adam nereye gitti?
Kaçtı abi, kaçtı kaçtı.
Nereye kaçtı ya?
Onu bilmiyorum.
İbo abi ben de gördüm adam vardı. Sen niye sinirli sinirli konuşuyorsun? Vardı işte adam. Yalan mı atacağız?
Abi nerede ben niye görüyorum ya?
La kaçmış kaçmış İbo abi kaçmış.
Yalan atıyorsunuz ya. Nereye kaçmış yani? He. Sen öyle değil miydi?
Ebesinin bir tarafına kaçmış İbo abi.
İbo abi seni gördü. İbo abi seni gördü kaçtı adam diyeceksin.
He İbo abi seni gördükten sonra kaçtı adam.
Öyle inanabilirim. Öyle tamam diyelim. Ha doğrudur.
He tamam. Hadi gelin abi adam adam bırak yürüyün gözünü
Adam
İbo abi de Allah.
seveyim. Adam atlamadı koskoca.
İbo abi de Allah'tan oynayıp para yatırdı.
tamam.
Ney?
İbo abi de Allah'tan oynayıp para yatırdı. Onu gören katı yaptı ya hep.
<laughs>
Oyunda oynamayalım ya.
İbo abi çevirsene zengin arabana.
Aynen abi şuna bir.
Ananı avra. Aha.
Aa öldük abi, hani adam yoktu abi.
Ha bak gördün mü abi o?
He İbo abi hani adam yoktu abi.
Al işte.
Ya bunlar ne kadar pusucu ya. Vallahi ya.
İbo abi öldü bak.
O ne oğlum, bana nereden atıyor lan?
Adam nasıl atıyor ya?
Görünmüyor. Adam görünmüyor.
Ses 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 at. Sesle.
Abi görünmüyor, görünmüyor. Bak yatıyoruz ha.
Oo abi.
Mehmet bir sesle bana da sesle.
Abi bu hile ha.
Yatsana.
Adam ağacın arkasında. Ağacın arkasında geliyor sana doğru.
Abi bana kulesi atmış ha.
Tamam baygın biri.
Güzel.
Helal.
Ama bu çocuk hile ha, bak size bir şey değil mi?
Bana gel.
Diğeri nerede bilmiyorum.
Bana gel. Tamam.
Yanaşıyorum ben buna.
Bekle biraz.
Bitirme bitirme.
Bitireceğim abi ben bu pezoyu. Diğer arkadaş nerede bunun? Bize tek atan bu muydu acaba?
Tek miydi ki?
Tek miydi bu?
Diğer arkadaşını bilmiyorum da.
Tek tek tek.
Bilmiyorum.
Tamam öldü bu, öldü bu, öldü bu. Tamam tamam rahat ol.
Ya İbo abi de adam yok diyorsun ya var ya.
Vallahi be.
Adam daha yeni geldi ya.
İbo abi art.
Adam daha yeni geldi. Oradan atladı ya.
İbo abi bize artistik yapacağım diye öldürtüyordu bizi ya.
Adam daha yeni geldi ya.
Harbi ya. Can alıyor adam hala.
Zengin arabasını göstereyim derken ağzımıza tükürüyorlardı adamlar. Aa, bak bu da nadir. İşte zengin olursun da golün olmazsa sıkıntı abi.
Adam yüzümüze yüzümüze vuruyor.
Orası da öyle yani. Para yatırırsın bir yere kadar da.
Gönlümüz zengin olsun abi.
Ha, paraya yatırırsın, para herkeste var.
O ancak kendini aldatırsın.
Aynen öyle.
O o
Aha.
Adam var abi solda.
Oynayamadıktan sonra
o bizim gönlümüz zengin ancak ancak kendini aldatırsın bunu.
Al işte.
Doğru diyor bu arada. <laughs>
bot muymuş o da? Tamam, bot vurursun İbo abi. Botları vurursun, devam et.
Yukarı mı çıkacağız?
Evet evet abi yukarı çıkalım bir. Orada birazcık kill alalım.
Bak şimdi Mehmet abi hareket seyret. Hareket seyret abi. Hop gördün mü?
Vay canına.
<laughs>
Adam uçuyor ya.
Haydi haydi.
Abi kom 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 var.
Aha.
Göremiyorum.
Bak çok adam var, çok adam var.
Kalabalık bura kalabalık.
Aş ortada abi.
Geldim.
Solda da var abi.
Helal helal helal.
Solda da var abi.
Kalın beraber beraber.
Buradan geç çıkacak.
Birlikte benden.
Smoklandı abi bura. Smoklandı abi.
Geldim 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 beraber beraber.
Bomba.
Dördümüz birden hurra gidiyoruz.
Allah.
Abi burada.
Baygın. Öl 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 öl. Gel tuttum seni.
Gel abi.
Gayet iyi.
Helal helal helal. İbo abi sen ne yapıyorsun orada?
Oyuncu musun be? Nasıl uçuyor bak. Loot yapıyor abi adam.
Ben direkt ben direkt atlamam ki.
İbo abiden. İbo abiden az para yatırsak da bizim bileğimiz var, öyle düşünün.
Biz fight atıyoruz adam loot yapıyor ya. İbo abi suskun.
dört x attım İbo abi, seversin.
Han nerede?
Aa, şu adamın lootuna bak, buraya attım.
Gelin abi yukarıdaki boss'u keselim.
Oo, boss'a gidelim, yürüyün.
Abi gelin büyük firavunu kesek ya. Aynen.
Geliyoruz abi.
Abi gelin buraya, buradan çıkıyoruz herhalde. Ben yanıma gel Mehmet abi.
He he İbo abi gel.
Aynen aynen abi o çıktım ya. Abi çıkıyoruz çıkıyoruz gelin.
İbo abi koş İbo abi.
Mehmet abi yapma Mehmet abi yapma gidiyoruz.
Ha, çıkıyor musunuz? Hadi
İbo abi koş.
Mehmet abi çık.
çıkın çıkın bakayım.
La, la bizi niye sattın
Hadi çıkın bakayım.
Abi ölürüz ikimiz ölürüz.
İbo abi?
Çık çık bir, bir çık bir çık bakayım.
Uğur dama çık dur Uğur dama çık Uğur dama çık.
Bir çık bakayım.
Oğlum bura boss değil ki.
Orası değil ki. Abi dediğim yer.
Lan adam geldi.
Al işte.
Aa adam var abi.
Abi İbo abi sen var ya
Boşa
Baydım abi.
çok çok manyak bir adamsın ya İbo abi.
mı çıktı lan?
Aa nasıl pek attı ya burada.
O nasıl bayılmıyor abi? Orası dolu ha. Gel abi buraya.
Baygın.
Onun arkası da baygın, tamam güzel.
Biri daha var ha. Helal, biri daha var.
Ben bir kit döneceğim hemen bir saniye. Aa var orada.
O da var.
Helal.
Helal oğlum.
Dur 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 dur.
Direkt bitirmeyin.
Vurma la vurma vurma. Vurma İbo abi.
Ya.
Bittiler mi hepsi?
İbo abi seni tanıyorlar birileri.
<laughs>
Ayak sesi var abi içeride.
Tamam rahat ol.
Rohan sen misin? Bu değil.
Oo Mehmet abi A V M var.
Oo, verdik onu bana, verdik onu bana. Nerede?
Gel abi gel bunu.
Bana mı verdin?
Ama abi ama bir tane daha A V M var.
M yirmi dört var.
Onu da verdim bence İbo abiye.
İbo abiye ver de.
He, verirsiniz sevinirim yani.
I got supplies.
Vermezsiniz ne yapayım?
Al al İbo abi al attım al.
Abi çok çok şey söyledin lan İbo abi.
Al attım.
Çok masum söyledin.
Çok masum söyledi. Atak
Değil mi?
<laughs>
geldi.
I got supplies.
Tamam, mermi nerede?
Kastı abi.
otuz tane mermi attım oraya abi.
Abi dört mermi ben götüme mi sokacağım dört mermiye?
<laughs>
<laughs>
Abi otuz mermi var.
Ayıp abi ayıp.
Abi ayıp, yatakta ben kaç defa söyleyeyim ya. Bana şey verin. Mermi verin.
Kim aldı mermileri abi? Aa ben
Abi
sekiz x var bende abi,
almışım la.
otuz tane
lazım mı?
İbo abi ben almışım, gel gel.
attım hepsini Mehmet abi aldı.
Al abi al.
Ah.
Marked a location.
Bak sekiz x attım. Belki dört x'te göremezsin
Bilerek yapıyor bu arada abi.
sekiz x de var.
abi.
İbo abi sekiz x de var.
Şurada şurada abi dört.
sekiz x bende, sekiz x bende.
I got supplies.
Teşekkür ederim, sağ olun.
He, önemli değil abi. Ben dedim belki dört x'te göremezsin.
Abi şimdi biz bossları...
Hadi hadi ineriz ya.
Boss ne oldu? Boss ne oldu? Ben anlamadım. Boss'u kesmişler o zaman.
Abi boss'a çıkamıyoruz mu ya?
Boss gitti ya.
Abi boss dediğim bak burası abi bak. Mehmet abi. Bak bak buradaki yer var ya bak şurası.
Marked a location.
Oradaki direk var ya abi.
He evet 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 doğru. Sana girsin.
Çıkmışlar yukarı.
Hadi atlayak.
<laughs> Vallahi ben diyecektim laf ağzından.
Ben çıkıyorum abi ya.
Hadi iniyoruz.
Terbiyesizlik abi ya.
Şimdi Uğur ben duymuyorlar.
Çok terbiyesizlik ya.
Beni duymuyor.
Ben sevmem öyle bir şey.
Oğlum bunlar da duymuyor. Hadi atlayak abi o zaman. Ne
Hadi iniyoruz.
Yakıştı mı sana abi?
yapıyor burada? Yürü gidelim. Nereye gidiyor? Rozhok, Rozhok.
Rozhok.
Aa
Adam var.
Adam var orada.
Fury'de adam, su evine atla, su evine atla.
Buggy var.
Atladım o zaman. Üstüne attım abi.
Üstüne atlama la.
İbo abi A V M şovlarını yapıyoruz hemen seninle birlikte abi.
Abi boşuna almadınız o A V M'yi. İbo abi var adam artık.
Abi burada adam var diyen kimdi?
Adam
İbo abi adam yok ki, kör müsün abi?
Buggy var adam.
İbo abi. Abi buggy var
İbo abi
Var abi
ya.
ya.
yanında yok.
Ben de buggy'yi gördüm yani ya. Ben buggy diyeceydim adam dedim ya. Siz niye yanlış anlıyorsun ki?
Zengin adamın dili sürçer mi abi?
Yok abi öyle bir şey yok.
Şuşerim.
<laughs>
<laughs> Abi şu sağdaki McLaren'la şey alın.
Hadi gidelim.
Hadi gel Tosun gidelim.
Mehmet bu ne ya? Bu ne ya? Allah aşkına bu araba mı şimdi?
İbo abi bizim bileğimiz var ya.
Tank sürü kasıyor beni.
Pa- arabamız olmasa da olur ya, rahat ol.
Neyse neyse. İyi, iyi, iyi tamam iyi. Ha burada da adam var.
Watch out!
Abi muhtemelen bir adam mı var?
Sağa dön. Sağa dön.
Dönüyorum.
Sağa dön, adamlar var.
Nerede?
Direkt.
Tosun neredesiniz?
Kastı.
Abi arkanızdayız, bas bas.
Hey İbo abi adam nerede?
Adam bu arada.
Zaten kalkma hakkımız var da.
Sakin.
Bilerek yaptım, bilerek yaptım.
Sakin Mehmet, sakin sakin.
Bilerek yaptım abi, bu arabaya bir şey...
Aha doğrudur.
Aa, bilmiyoruz ki İbo abi buradaydı.
Nerede adam abi?
Bu arada bir ses duydum ki.
Ya İbo abi.
Ya mermin sesini duydum, ne yapayım ben?
O...
Ya İbo abi görmüyor ki.
İbo abi var ya.
Go go Tokilere go.
Tamam neyse neyse boş ver. Adam yok. Ay bizim adam da kör ya.
Toki.
İbo abi körleşmiş ya.
Aha drop drop. Yürü yeni silah alak. Ameri alak. Yürü yürü.
Aynen aynen. Bas abi oraya.
Abi Toros'a gelecek mi yoksa?
Ağzına sıçayım Tosun. Ağzına sıçayım Tosun.
Dostun mu? Takla at kendime araba diye. Abi gel gel Lamborghini versene şuna İbrahim abi gidelim.
Helal İbo abi gel benimle.
Burada yolun ortasında durmayın.
Ee, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sen ver lan boyu. Yürü gidelim.
Öldük ya.
Aa çok kastı. Toki dolu. Vuruşu izle, vuruş geliyor.
Öldü oyun abi.
Bekle, vuruşu izle, vuruş geliyor şimdi bir tane. Dro droptalar, droptalar.
Ha geliyor geliyor açıktan açıktan.
Basayım mı? Basayım mı?
Oo.
Basayım mı?
Sol sol sol.
Solda solda. Kulübenin oradalar.
Tara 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 tara.
Çok kastı, çok kastı, acayip kastı.
Al işte ya.
Ben hemen kili çektim. Rahat ol, rahat ol, rahat ol. Helal oğlum. İki baygınımız var. İbo abi.
Önde yatıyor, önde yatıyor.
<laughs> Helal.
Oy.
Önde yatıyor.
Gördüm onu, bir dakika şunu vurup geliyorum. Tamam kapat.
Gir
Mehmet abi içeri gir
Adam
gir gir.
abi.
atladı abi şuraya.
İbo abi, İbo abi gir, İbo abi.
Aç kapıyı, aç kapıyı.
İbo abi.
Lan kapıyı aç.
<laughs>
Abi şu arabayı süren kimiydi ya?
Tosun da abi.
Ben mükemmel sürdüm.
Gerçekten bravo. Gerçekten bravo yani. Senin gibi var ya hiç hayatta öyle bir şoför görememiştim ben ya.
Eyvallah abi eyvallah. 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 Eyvallah.
O baygın nerede baygın?
Yani
Abi mükemmel sürdüm ya. Ya İbo abi adam vuramayınca bahaneyi buluyor.
normalde karşı ekip bize bay, bizden baygın ver şey vermesi lazım. Sen bize adamlara baygın verdin.
<laughs> Tamam güzel güzel güzel. İyi topladık, iyi topladık burayı.
Abi biz intihar ettik ya.
Abi gelin kapalı oraya gel gel. Gelin kapalı abi öldürün.
Abi bir şey diyeceğim. Bir dakika, benim burada baydığım adam nerede? Baydığım adam hala çekilmedi. Teşekkür ederim İbo abi.
Al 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 al.
Adamlar vuracak abi şuradakiler.
İbo abi anca baygın şey. Araç fight'ına giriyor.
Adam havada havada havada.
Aa, adam indi, adam indi, adam indi. Solda adam indi.
Lan oğlum. Devam et.
Tosun ne yapıyorsun Tosun?
Tosun bir git.
Abi binin artık. Kardeş binmenizi bekliyorum.
Oy.
Abi
Tamam knock
Önümüzde adam var.
bastı bastı abi gel abi.
knock.
Abi binin bir
Uzaktaki knock.
Burada adam var.
coverlı bir yer alalım lan.
Gel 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 gel.
Gözünüzü seveyim lan. Bin bin.
Abi bir git ya bir git ya bir dön yani.
Bir, bir git ya. Lan oğlum oynadığınız oyunu s**eyim ha.
Abi arabanın arkasında adam. Arkadan geldi abi.
Hile abi bu adam ya.
Oğlum şaka gibi oyun oynuyorsunuz ya.
Tek atıyor tek. Abi binmiyorsunuz yarım saat arabaya.
Kime tutuyorum? Abi bir biniyorum, bir iniyorum, bir biniyorum, bir iniyorum.
Abi Tosun da tutsana, ben cam basayım.
Harbiden abi.
Ben cam basayım.
Bekledim yarım saat. Basaya şurada. Ha
Ka
Buggy geldi.
geldiler geldiler.
Bomba atacak, bomba atacak.
kaldırma yok abi, ölmeyin ha.
Git abi hemen. Buradan win alırsak var ya.
Bomba içeri mi geldi? Yok tamam.
Dışarıda bomba çıkmayın. Yok dışarıda. Sıra bende bombalama.
Ee, nasıl oynayabiliriz? Hemen.
Yakın yakın abi bir saniye bir saniye bir saniye. Bayılttım herhalde birini.
Bomba geldi mi? Helal lan.
Ay bayıldı bayıldı bayıldı. Dışarı bayıldı abi. Oynayalım Mehmet abi dışarıda. Dışarıda.
Oynuyorum da neredeler? Baygın.
Baygın.
Öldü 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 öldü. Arka öldü.
Öldüler öldüler öldüler
Tamam
Tamam sorun.
abi.
çok iyi. Şurada alacağım yeni silah.
Abi onda yeni silah vardı.
Aynen aynen Mehmet abi yeni silah var bunda gel. Gel gel abi bulutla bulutla.
İbo abi.
Adamın bulutuna bak.
İbo abi.
Aa ne oldu?
Sen niye alıyorsun?
Çekti bile silah.
<laughs> İbo abi.
Abi vurdum ya, nasıl düştüm ben?
Tamam sakin sakin. Bizim buradan çıkmamız lazım. İbo abiyi tut
Beni bir
Mehmet abi A V M mermisi
Tosun.
tutar mısın?
tamam.
Beni bir tutar mısın?
Silahı ver, silahı ver tutacağım. Abi, abi bunun mermisini vermen.
Verdim verdim. Aa, şu A V M mermi.
Me- mermi verir misin A M R'ye?
Mehmet abi A V M mermisi at.
Mermisi al.
Aa! Aa! Ananı. Tosun bur çık abi buradan çık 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 vuruyorlar. <laughs> İbo abi. İbo abi çık çık geri çık geri çık geri çık.
Mehmet bana.
Çık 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 abi.
Abi biz nereye gideceğiz sorma sahip, arabamız falan ne?
Lan oğlum bulacağız arkadan araba.
Abi abi nasıl vuruyor bu adam ya iki mermiyle? Ben kavurdayım. Abi yemin ederim bak adam gözükmüyor ki. Sisin altından vuruyor.
Tosun arkada araba. Oğlum bu ne? Abi bunlar temiz değil ha.
Abi hiç temiz ya. Adam sisin arkasından vuruyor.
Bu nasıl bir şeydir bu abi?
Baksana abi. Bu ne oğlum?
Hiç hoş olmadı ya.
Mehmet abi araba çıkamayacağız lan buradan.
Yok çıkamayız. Uh, yat bakayım yere.
Arabanın canı yokmuş lan.
Sağdan gidiyorum ben de girebilir miyim alana bilmiyorum. Ama deniyorum en azından.
Abi bu abi niye istemedin orada sen?
İ- İbo abi ne yaptı? İbo abi A V M'yi alacaktı. Şey A M R'yi alacaktım ben, geldi A M R'yi benden aldı.
Mehmet abi sen de beddua mı ettin adamı aldı. <laughs> Direkt.
<laughs>
<laughs> Bir baktım bayıldı gitti üstün içinde.
İbo abi sinirlendi şu an. İbo abi konuşmuyor baksana. Abisi.
Babam orada sislerini kullanmadın ya. Mehmet abi iyi kaçtın ha.
Eyvallah. Lan adam mı lan?
Aha adam. Kaç abi kaç, seyfe kaç.
İbo abi öldürttürdü bizi ya. Binmedi arabaya.
Allah var ya. Denemiyorum ya. Çok açıktım.
Bunlar benim önümü alacak.
Hayır. Vallahi önüne geliyorlar abi, sıkıntı.
Gelsinler.
Geldiler. Yat abi bombala.
Z basıyorum X'e gidiyor elim. Z basıyorum X'e gidiyor elim ya. Ya İbo abi ya.
Ah be. İbo abi bir sate yaktım var ya. Çıkayaktı oradan.
Hala İbo abiyi suç atıyoruz ya. İbo abi.
Ya bu nasıl öyle oldu ya? Ben anlamadım ki ya.
Abi bizimkiler senin üstüne atıyor suçu da haksızlar. Sen orada sis atmamışsın, yok bir şey yapmışsın öyle diyorlar.
Abi sis atmadı. beş yüz tane orada ben sis attım.
Sis yok ki ya.
Bir sis olsa var ya tutardılar beni abi.
Abi bizim bak. Yani ya abi bizim var ya.
He.
Bize şey kim vurdu? Arabayı kim sürüyordu?
Tosun sürüyordu.
Abi bak arabaya bahane atmayın abi. Yarım saat binmeden öldük abi.
Aa işte bu. Aa işte bu bu bu. Arabayı süren bize ağzımız sıçtı.
Doğru. <laughs> Doğru diyor.
Abi yarım saat binmedi arabaya ya. İbo abi ya.
Ben mi siz mi ya? Biniyorum gene iniyorsunuz.
Abi.
Biniyorum gene iniyorsunuz.
Abi seni bekledik bir saat.
Ayıp ya.
Ay, arabada durak ölek mi abi ya?
Ayıp ya.
Ayıp ama ya.
Abi şimdi
Ayıp ya. Öyle olur mu ya?
İbo abi.
Ha canım.
Normalde bizim bu çocuklar saygısız değil. Sana parayla ilgili mevzular yaptılar ya. Biz aslında seni sinirlendirmeye çalışıyoruz da.
Hı.
Sen sinirlenmiyorsun. Niye sinirlenmiyorsun anasını satayım?
Hı. Buz var diye.
Ne alakası var?
<laughs> Ulan ya.